Arkadaşlar herkese pazar gününden günaydın. Sabah suyu da su durumu bulanık, dalga durumu da bir metre üzeri, bir metre civarı. Su da gayet bulanık. Batış da gayet güzel. bin on altı bin on yedi civarı. Sürüsüyle başladık. Nasip kısmet bakalım. Bana keyifli avlar, size de iyi seyirler diliyorum. Cümleten rast gelsin. Aldım balığı arkadaşlar. Yaklaşık bir kırk dört santim. Bu arkadaş da kanatları çıktı. Güzel bir boy. Yine karides de aldık. Boy iyi. Gönlüyle ve vicdanıyla avlanan bütün herkese rast gelsin. Hemen bir ipe de alayım şöyle de. Biraz haşin bir balık. Evet. Biraz zorluyor bizi. Evet şöyle. Rastgele.
Arkadaşlar, yani balığı avladığım sırada, yakaladığım sırada kamera kapalıydı. O yüzden çekim yapamadım. Güneş artık iyice yükselmeye başladı. Biraz da zamanım kısıtlı. O yüzden burada avı sonlandırıyorum. Gönlüyle ve vicdanıyla avlanan tüm hobidaşlarıma rast gelsin. İğneleri keskin olsun. Oltalarından trofeler eksik olmasın temennisiyle herkese bir pazar günü sabahından hayırlı günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Kalın sağlıcakla.